Seçme oğlum, sıradan eline geleni koy işte ya.
Geldim. Neymiş şu telefonda söyleyemediğin gizli mesele?
Mevzu derin, sırık olan. Geç otur şöyle. Koçum sen de onu bırak. Şimdi git şu boşu da al. Bize de iki tane çay söyle hadi bak. Oğlum hasmını tartmadan, ölçmeden böyle artistlik yapmayacaksın. Tamam mı? Sonra bak böyle alırlar anahtarını. Sen de böyle mal gibi bakarsın işte. Hah. Ha bir de senin arabayı halka açtım diye esnafa küçük yollu bir atar yapmışsın. Bir daha almasın. Hah. Hop. Ne oldu lan? Maraş dondurmacısından külah alamayan turist gibi şaşa kaldın. Ha? Al hadi. Al lan al tamam. Allah. Nereye? Çay söyle dedim.
Sen iç.
Değnek. Miço! Çayın biri iptal.
Çaylar hazır usta.
Biri iptal.
Ne?
Gel tamam neyse sen içersin gel.
Ya ben çay içmiyorum. White chocolate mocha olursa içerim ama yani ısmarlıyorsan.
İç o zaman ne yapayım? Allah Allah. Efendim? Ha söyle koçum.
Şevkat abi, senin adam buraya geldi. Kahvehanede.
Tamam koçum sen bekle ben hemen geliyorum hadi.
Bir ihbarda bulunmak istiyorum. Kayıp bebek ihbarı. Bir şahıs sokakta bebek buldu ama size teslim etmedi. Artık bebeği satacak mı, ne yapacak belli değil.
Şahısın ismini ve adresini verebilir misiniz?
Tabii ikisini de verebilirim.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Ay Esin, inanmıyorum sana. İçinden bir anne çıktı ya.
Sorma, ben de çok şaşkınım vallahi. Ama ya ki sen bu farklı bir şey. Biliyorsunuz ben annesiz büyüdüm. Nasıl bırakırım ben şimdi bunu?
Biliyor musun annelik sana çok yakıştı.
Gerçekten mi?
Tabii ki ya, görmüyor musun? Bence siz bu bebeği evlat edinin.
Siz derken Şevkat'le ben mi evlat edinelim bebeği?
Bence süper olur. İkinizi bir çift olarak hiç düşünemiyorum. Hele bebekli bir çift olarak aşıyor beni yani o derece imkansız.
E yani.
Ama öyle deme. Bence Şevkat 10 numara baba olur. Ama o kadar yani. İyi bir eş, iyi bir sevgili olur diyemiyorum. Olursa da 3 gün sürer.
E maşallah ya, iyi mi böyle eğleniyor musunuz? Ben yokken de arkamdan dedikodumu yapıyor musunuz Şevkat'le?
<laughs> Yok.
Evet.
Ay.
Ben bir kapıya bakayım.
Bak bak. Elinde oyuncak bebekle gidiyor, farkında bile değil.
Dur ben de gideyim. Şimdi onu lafa falan tutarlar. O bebeksiz 5 dakika duramaz. Ben idare ederim.
Sen ne tatlısın.
Merhaba, Şevkat evde mi?
Yok da hayırdır bir şey mi oldu?
Bir ihbar aldık. Bir bebek varmış.
Yok, yok. Bebek falan yok. Yanlış ihbar herhalde. Bebek falan yok yani burada.
Bu yönde ihbar geldi bize. Bize isim ve adres verildi.
Ha, oyuncak bebeğin sesini gerçek bebek sandılar herhalde. Ondandır.
Ondandır. Ya bana bir bebek hediye edildi. Aynı gerçek bebek gibi sesler çıkarıyor. O kadar tatlı ki herhalde onun sesini duydular. Bakın. Gıdıklıyor. Ay gıdıklıyor. <laughs>
Hayırdır, siz Şevkat'le evlendiniz mi?
Yo, niye evlendim biz Şevkat'le? Komşuyuz. Altlı üstlü oturuyoruz. Ama böyle çok içli dışlıyız. Yani bir bebek falan olsa benim kesin haberim olur.
Peki, peki. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Bu ses ne? Bebek ağlıyor işte.
Yo, ağlamıyor. Ya ağlıyor da gerçek bebek değil bu. Bu ağlıyor. Tabii siz de gerçekten bebek ağlıyor sandınız değil mi? Bakın. Acıktı ama benim bunu doyurmam lazım.
Şimdi polis amcacığım şöyle bir şey var. Bu bebek bizim bebeğimiz. Biz bununla evcilik oynuyoruz. Yani böyle karnına basıyoruz. Gıdıklanıyorum. <laughs> Böyle oynuyoruz yani.
Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim. Tamam, doğrudur. Anlaşıldı.
Hayatımı kurtardın.
Ay, hadi oynayalım.
Koca kız olmuşlar, hala bebekle oynuyorlar. İyice zıvanadan çıktı bu millet ya.